إني آمنت بربكم فاسمعون.
yirmi dokuz Mayıs iki bin yedide altmış yedi yaşında vefat eden Türk halk müziği sanatçısı ve oyuncu Yıldıray Çınar için Samsun'un İlkadım ilçesinde bulunan Asri Mezarlığı'ndaki kabri başında anma programı düzenlendi.
فإذا هم جميع الزون.
Yıldıray Çınar'ın kabri başında Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından dualar edildi. Anma programında Yıldıray Çınar, yakınları, sevenleri ve arkadaşları tarafından yad edildi.
Rahmeten lil alemin ve'fu anna ya rahim veğfir lena ya kerim. Pak ruhu şerifine hediye edelim ki vasıtayla haberdar eyle ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar.
Bugün on altıncı yılını doldurdu efsane Ozan Yıldıray Çınar'ın aramızdan ayrılışı tam on altı sene oldu. Ama bakıyorum gün geçtikçe Yıldıray Çınar sevenleri hiç onu unutmuyor. Ee, her seferinde ama burada ama medya üzerinden her zaman onu anıyorlar. Çok da güzel sözler söylüyorlar. Ben bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Ben müziğe altmış dokuz senesinde başladım. on yaşındaydım. O zaman işte e, rahmetli Ahmet Sezgin'i hatırlarsınız. Nuri Sesigüzel, Yıldıray Çınar. Onun gibi böyle popüler, sevilen fakat şahsiyetleriyle, sanatın yanında şahsiyetleriyle, kişiliğe de sevilen insanlardı bu insanlar. Yıldıray Çınar'ın Samsun'da herhalde benim kadar repertuar alanı yoktur ama hayatımda repertuar olarak ben müzik yapıyorum, profesyonel müzik yapıyorum. Ee, ne kadar türkü olduğunu bilmiyorum ama hayatımda ilk defa üç dakikada Yıldıray Çınar türküsünü abimin tehditiyle ezberledim. Gece saat üçte, üç dakikada. <laughs> Benim abim de çok rahmetli oldu. İki yıl falan oldu. O da çok Yıldıray Çınar hastasıydı. Bağlama çalardı abim. Hep Yıldıray Çınar türkülerini. Biz de öyle esinlenerek e, şükürler olsun onun çizgisini takip etmeye çalışarak belki hem sanatsal anlamda hem şahsiyet anlamında biliyorsunuz sanatla sanatçılık arasında bir fark var. E, bu sektördeki sanatçıların haricinde kişiliği oturmuş biz şey deriz halk müziği ağzında radyo terbiyesi diye bir terbiyeden bahsederiz böyle. İşte o terbiyeleri görmüş, o terbiyeyle yetişmiş, e, hiç e, sansasyonu olmayan, e, hiçbir kötü şey olmayan, iyi bir kültür içinde yetişmiş milliyetçi bir adam. Allah mekanını cennet etsin.
Ben Yıldıray Çınar'da zaman zaman yeğeninin dükkanında, o anı güzel müzesinde çok sohbetlerimiz oldu. Hakikaten kendisi çok değerli birisiydi.